Ne demek ya kimsin? Ne demek abi kimsin? Ne demek ya? Benim çocuğum Silivri yeridir. on yıl, on yıl tedavi görecek. on yıl, on yıl. Ben çocuklarıma sordum biliyorsun. Ben burada herkesi saygı çerçevesinde bulunuyorum. Kaç saate benim? Kaç defa üstümü var benim? Kaç defa üstümü var benim? Herkes... Dua ettim dua. Ben Allah'ıma yalvardım. Ben Allah'ıma yalvardım. Benim çocuğum, benim çocuğumu al Allah'ım diye. Ben Allah'ıma yalvardım. Ben, ben herkesi dinledim. Hiç kimse senin kadar saygısız bir kelime kullanmadı.
Köpek lobisi, faaliyetlerini köpek dernekleri üzerinden yürüterek kapitalizme hizmet eder. Sokaklarda başıboş köpek çetelerinin oluşmasının ardında da bu örgütlerin etkisi vardır. Köpek maması satmak için insanların duygularını sömürmekten çekinmezler.
Benim bir çocuğun iç dış paraziti benden olsun derseniz iki yüz altmış T L'ye iç dış parazit buldum. E, toplam üç yüz elli tane çocuğumuz var. Yani en son zamanda belki de artmış olabilir, bilmiyorum.
Kart kullanalım ama bunları kullanmam mümkün değil. Çok çok pahalı. altı yüz tane hayvan almaya kalkarsam kaç bin lira buluyor. Bunu da karşılama imkanımız şu anda yok. Bundan dolayı sadece dış parazit ve iç parazit olarak uygulayacağım. En uygun iki yüz elli T L'ye buldum. Eğer destek olursanız bir canın e, iç dış paraziti benden olsun derseniz çok mutlu olurum.
Paket mama aldım. otuz iki bin beş yüz hala borcum var ve mama, mamalar suyunu çekmek üzere.
Demek istedim. Biliyorsunuz kliniklere borcumuz altı yüz elli bin T L. Ee, ve şu an içeride yatan hasta çocuklar haricinde bu. Hasta çocuklarım taburcu olunca bu borcuma tekrar eklenecek ve ne kadar olacak inanın ben de hiç bilmiyorum.
Toplumda köpeklere karşı tepki arttığında bu lobiler gerekirse köpek yavrularını öldürüp suçu gizli canilere atabilirler.
Ve İstanbul'da olduğunda lütfen herkes sokağa dökülsün. Evet, bence devlet bir iç savaş çıkartmaya çalışıyor ve ben savaşmak için kendimi sokaklara atacağım.
Bu ülkede margarinin bile bir lobisi var. Kendine güvenen bir bilim adamı margarini kötülesin, başına neler geleceğini görsün. Köpek lobisi de inanılmaz büyük paraların döndüğü bir sektördür. Bu sektörü durdurmadıkça sokak köpekleri sorununun çözülmesi mümkün değildir. Mama şirketlerinden sokak köpeklerine yardım adı altında para toplayanlara kadar milyar dolarlık bir sektörden bahsediyoruz.
İçeride. Biz bu yasayı, biz bu yasayı kabul etmiyoruz. Geri çekin.
Sokak köpeklerine yardım yaptığını iddia eden sosyal medya sayfalarına girin, yardım toplamak için verdikleri I B A N numaralarını görebilirsiniz. Sistem şöyle işliyor. Yaralı, hasta bir köpek videosu paylaşıyorlar ve bunun tedavi parasını topluyorlar. Veterinerlerle anlaşmalı oldukları için üç yüz liralık bir tedaviye bin beş yüz lira fatura kestirip arta kalan parayı veterinerle paylaşıyorlar. Hatta yaralı köpek bulamazlarsa kendileri de yaralayabilirler. Çünkü bu çok büyük bir sektör ve hayvan sevgisi sadece bir hikaye. Kendi ceplerini doldururken saf insanları manipüle ediyorlar. Bu kişiler sokak köpekleri tamamen yok olsun ister mi? Tabii ki hayır.
yüz altmış beş bin T L borcum var. Ee, birazdan şurada kağıdı paylaşacağım Batıkent veterineri olan. Çünkü e, ben bir sürü cana can oldum, can kurtarıyorum sizler sayesinde. Ve aslında aylık bana sadece e, stabil destek veren sadece dört beş kişi var. seksen üç bin kişiden sadece dört beş kişi. Gerçekten çok üzülüyorum bu duruma.
Örneğin tüm sokak köpeklerini kısırlaştırdığınızı düşünün. Bu kişiler özellikle köpek üretip sokağa salar ki gelir kaynakları kesilmesin. iki bin yirmi iki yılında bu sektörün büyüklüğü bir milyar lirayı geçti. Yurt dışına yapılan ihracat yüz yetmiş altı milyon doları buldu.
Hallo köpek velisi.
Hey hey hey. Teşekkür ederim. Hem burası hem günaydın. Ee, maalesef çok kötü bir hafta sonu yaşadık. Ee, hem cüceyi kaybettik.
Zusammen, grüßt euch, wir sind's Köpek Velisi Almanya. Für die Buket sind wir hier. Wir sind
Almak için getirdiğimiz yemler, yulaflar, arpalar yetmedi.
Böyle bir iddiada bulunuyorlar. Ben Konya'ya Porsche'la gitmişim. Konya'dakiler nasıl görmedi de bir tek bunu Dönerken trafik kaza bir çocukla karşılaşmıştık ama
Salyasını tutamıyor.
Yaklaş biraz da tam görünsün. Ee, şimdi ben
Patiler uygulamasında izlediğiniz reklamları köpek velisine aktardığınız zaman bize mama olarak geri
Tüm hayvansever dostlarımızın şunu bilmesini istiyorum. Maalesef tüm direncimize rağmen meclise, komisyona bu çağ dışı, insanlık dışı yasayı getirmek için direniyorlar. Biz şunu dedik. Toplama, uyutma asla teklif bile edilemez.
Helal olsun.
Daha sen konuşurken bile sözünü kesen çığırtkanları dinlemekten halkın sesini duymaz oldunuz. Toplamaya da karşılarmış, köpekleri sokakta tutanlar çocukları öldürmek istiyor, açık ve net.
Benim tek amacım var abi. Tek bir amacım var bu dünyada. Benim çektiğim, benim çocuğumun çektiği acıları hiçbir çocuğumuz çekmesin. Benim çektiğim acıları hiçbir baba, anne bizim çektiklerimizin binde birini çekmesin. Benim bir tane, benim bu dünyada bir tane yaşadığım sürece, Allah bana nefes verdiği sürece benim tek bir tek isteğim var abi. Tek bir isteğim var. O da bu yasanın çıkması abi. Bu yasa çıkacak abi.
Başı boş köpeklerin canlı canlı yediği Tunahan, bugüne kadar on beş ağır ameliyat geçirdi. Kalbi kırıkların, yüreği burukların, boğazı düğüm düğüm olanların dediği olacak. Avaz avaz bağıran çığırtkan ruh hastası bir avuç azgın azınlığın değil. Bu memleketin çocuklarını korumak için başka mahralar, Tunahanlar olmasın diye.
Bir Space odasında dokuz yaşındaki evladının, Bismillah, kafası şuradan komple sokak köpekleri tarafından sıyrılmış, ee, belki onlarca ameliyat geçirdiği halde düzelememiş dokuz yaşındaki Tunahan'ın babası konuşuyor. Adam diyor ki, e, mecliste diyor yasa konuşuluyor diyor. Milletvekilleri diyor bizim diyor üzerimize yürüdü. Düşünün arkadaşlar, bir baba kendi çocuğu için e, mücadele etmeye çalışırken veya başka çocuklara bir şeyler olmasın diye, yani benim altı yaşındaki çocuğuma bir şey olmasın diye adamın kader icabı başına gelen şey dönüyor. Adam benim için mücadele ediyor veya benim çocuklarım için mücadele ediyor. Tamam. Tabii bu sırada Sera Kadıgil ne yapıyor? Adama gülerek, yani dalga geçer gibi şunu söylüyor. Diyor ki senin diyor işte çocuğun diyor o köpeklerin ölmesini istiyor mu? Sera Hanım, birincisi şu. Benim çocuğumun tırnağının ucuna herhangi bir köpek zarar versin, beş yüz kilo etin arasına siyanürü kimyasalı koyar, alayını gebertirim. Gerçi sizden böyle bir şey beklemek de zaten çok büyük ayıp etmiş oluruz. Çünkü siz cenah olarak lan depremde ölen adamlara küfür ettiniz. Cenah olarak diyorum. Şahsi söylemiyorum. Depremde ölenlere küfür ettiniz. Gazze'de ölen çocuklar için bir tek kelime söylemediniz. Deprem bölgesinde röportajınız bittiği anda gülme krizlerine girdiniz. Deprem zamanında üç tane çocuğunu göçük altında bırakmış olan insanlar sırf size oy vermediği için gerizekalı aptal muamelesi çektiniz.
Gazze için bugüne kadar bir tane insanlık namına elin Amerikalısı Almanı konuşurken siz yapmadınız. Yani sizden başıboş köpeklerin çocuklara saldırmaması için duyar beklemek, kerhanedeki bir karıdan namus dersi almak gibi bir şey olur. Ya da kerhane çalıştıran baş pezevenk ben bir şeyler duymak gibi bir şey olur. O yüzden bize martaval anlatmayın arkadaşlar. Olur mu? Ba- bu ülkede başıboş sokak köpeği sıkıntısı yok. Başı boş milletvekili sıkıntısı var. Tamam. Hoşça kalın.
İtperestler boşuna itperest değil. Kediler ve köpekler umurlarında mı sanıyorsunuz? Bu avantacılar, aklı selimlerin ve zenginlerin duygularını sömürerek para koparmaya çalışıyorlar. Siz de diyorsunuz ki köpekler tehlikeli, itlaf kanunu çıkarılsın. Ucunda para olduktan sonra bu köpekler onların babalarını yese babalarını suçlarlar. İtperestler gerçekten hayvansever değil, onlar da paranın köpeği. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.